Şimdiki konumuz doğrunun analitik incelenmesi. Arkadaşlar, üniversite sınavında her yıl en az 3 tane sorunun geldiği bir başlıktan bahsediyoruz. O yüzden ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok herhalde. Her iki taraftan da çıkma durumu var. Yani hem birinci kısımdan hem ikinci kısımdan gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Dolayısıyla iyi öğrenmeniz gerekiyor. Bizim de tabii ki burada izleyeceğimiz yol basitten zora doğru, başlangıçtan sona doğru ilerlerken ben size gerekli olduğu yerlerde tüm uyarılarımı yapacağım arkadaşlar. Dikkat etmeniz, özellikle dikkat etmeniz gereken noktaları burada belirtmeye çalışacağım. Başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, öncelikle dik koordinat sistemini oluşturmamız lazım. Ne demek dik koordinat sistemi? Bakın şimdi biz bir tane yatay eksen alalım. Bu yatay eksen dediğimiz eksen bir başlangıç noktası olan artı sonsuza doğru giden, eksi sonsuza doğru giden noktalar kümesinin içerisinde barındırıyor. Reel sayılar kümesi. Şimdi bu tek boyutlu uzay demektir. Yani her noktanın bir tane bileşeni vardır. Şimdi bundan bir tane daha alıp tam olarak birbirlerine dik olabilecek şekilde oluşturursak bu sisteme dik koordinat sistemi diyoruz. Birbirlerine dik olacak şekilde oluşturulabilen bu sisteme dik koordinat sistemi diyoruz. Dik koordinat sisteminin taşındığı düzleme de hangi düzlemde çalışıyoruz şu an? Sayfa düzleminde. Demek ki bu sayfa düzlemine de analitik düzlem diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, yatay olarak aldığımız bu düzlem, bu doğru x doğrusu arkadaşlar. X. Buna apsis diyoruz. X apsis ekseni. Yatay eksen. Düşey olarak karşımıza gelen bu eksene de y ordinat ekseni diyoruz. Bu doğruların kesiştiği nokta ise O, orijin, başlangıç noktası denir arkadaşlar. Tanımaya başladık yavaş yavaş. Bakın, yatay eksen x ekseni, düşey eksen y ekseni, kesiştikleri nokta orijin. Bu dik koordinat sistemi sayfa düzlemini 4 tane bölgeye ayırdı. Bakın, burası birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası üçüncü bölge. Ve arkadaşlar son olarak burası da dördüncü bölge olarak isimlendirilir. Bu bize kalmış bir durum değil. Bütün isimlendirmelerde hep bu bölgeler aklımıza gelmesi gerekiyor. Şimdi analitik düzlemde her noktanın iki tane bileşeni olur arkadaşlar. Bakın, bir A noktasının bileşenlerinden bahsediyoruz. Ne demek bileşen? İkililerden oluşması anlamına geliyor. X virgül y'sine buna bileşenler diyoruz. Önce noktanın apsisi yazılır, sonra ordinatı yazılır. Bir noktadan x eksenini indirdiğimiz yüksekliğin kestiği nokta noktanın apsisini.
Aynı noktadan y eksenine çizdiğimiz yükseklik uzunluğunun kestiği nokta noktanın ordinatını karşımıza çıkarır. Noktanın eksenlere taşınması bu şekilde gerçekleşiyor. Bir daha söyleyelim. Nokta ikililerden oluşur. Önce apsis sonra ordinat yazılır. A noktası veya herhangi bir noktadan x eksenine çizilen yüksekliğin kestiği nokta noktanın apsisi. Aynı noktadan y eksenine çizdiği nokta ki yüksekliği çizdiğim noktada noktanın ordinatını karşımıza çıkarır. Ve her bölgenin kendine göre bir işaret incelemesi vardır arkadaşlar. Bakınız. Birinci bölgedeki her noktanın işareti incelendiğinde her ikisi de pozitif. X de pozitif, Y de pozitif. İkinci bölgedeki her noktanın işareti incelendiğinde neden peki böyle bir durumla karşılaşıyoruz? İşte hemen bir tane çalışma yapalım. Bakın. X'in burası orijin olduğuna göre sol tarafında kalan kısımlar negatif kısımlar. Dolayısıyla X'in negatif olması üçüncü bölgedeki X'i negatif yapar. Bu noktadan çizilen yüksekliğin kestiği nokta Y'nin pozitif kısmına karşılık gelir. Demek ki Y'si pozitif. Üçüncü bölgedeki her noktanın işareti incelendiğinde X'i negatif ve Y'si de negatif. Bak aldığımız bir noktaya dikkat ediniz. X negatif, Y'si de negatif. Demek ki X negatif, Y'si de negatif olacaktır. Ve dördüncü bölgedeki bir noktanın işareti incelendiğinde bakılacak olursa arkadaşlar X'i pozitif, Y'si ise negatif olacaktır. Pozitifliği sıfırdan büyük olmasıyla negatifliği de sıfırdan küçük olmasıyla değerlendiriyoruz. Peki şu anda ne elde etmiş olduk? Dik koordinat sistemini oluşturduk ve analitik düzlemimizi oluşturduk. Analitik düzlem her noktanın iki tane bileşenin karşımıza çıkması anlamına geliyor. Peki özelliklere yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Birinci özelliğimiz bir noktanın orijine uzaklığı. Neydi orijin? Eksenlerin kesiştiği noktaydı değil mi? Hemen basitçe bir şekil çizecek olursak. İşte bakınız arkadaşlar. Şurası y ekseni, şurası x ekseni olmak üzere aldığımız bir nokta A, x virgül y. Noktanın önce apsisini sonra ordinatını yazdık. Noktanın orijine olan uzaklığı da işte bu. Arkadaşlar orijin denilen nokta 0'a 0 noktasıdır. Unutmayın 0'a 0 başlangıç noktası. A noktasından x eksenini çizdiğimiz yükseklik uzunluğunun kestiği nokta noktanın apsisini karşımıza çıkarıyordu. Burası x birim. Aynı noktadan y eksenine çizdiğimiz yükseklik uzunluğunun kestiği nokta noktanın ordinatını karşımıza çıkarıyordu. Şurası y birim, yani burası y birim. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki AO uzunluğu Orijinin A noktasına olan uzaklığı, yani bir noktanın orijine olan uzaklığı eşittir. Kök içerisinde ne var burada arkadaşlar? Çok tanıdık bir ifade, bildiğimiz Pisagor. Dik kenarların karelerinin toplamları, dolayısıyla x kare artı y karenin karelerinin toplamlarının karekökü bir noktanın orijine olan uzaklığını verir. Şimdi geldik ikinci özelliğimize. İki nokta arasındaki uzaklık. Analitik düzlemde verilen iki nokta. Hangi nokta bunlar arkadaşlar? A x1 y1, B x2 y2. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık AB eşittir. Gene kök içerisinde arkadaşlar. Çok basit. Bunu ben uzun uzadıya yazmıyorum bir de arkadaşlar. İspatına çok ihtiyaç yok. Şunu bilin yeter. İki nokta arasındaki uzaklık absislerin farkı. Mesela x2 eksi x1'in karesi artı ordinatların farkı. Ordinatlar ne? Y2 ve y1 olmak üzere y2 eksi y1'in karesinin kareköküyle hesap edilir. Bir daha söyleyelim. İki nokta arasındaki uzaklık absislerin farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin toplamlarının kareköküyle hesap edilir. Burada x2 eksi x1 dedik, x1 eksi x2 de diyebiliriz. Fark etmez arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle karesini aldığımız için sonuç her zaman pozitif ve aynı olacaktır. Şimdi geldik az önce öğrendiğimiz özelliklerle ilgili 3 tane örnek sorumuz arkadaşlar. Bakın birinci soru, analitik düzlemde K noktası birinci bölgede. Şimdi birinci bölgedeki bir noktanın incelemesini yapmıştık. İşaret incelemesinde her ikisi de pozitifti. Yani buradaki K noktasını yazacak olursak K M eksi 2 virgül 6 noktası birinci bölgede ise eğer arkadaşlar o zaten 6 pozitif, onunla işimiz yok. Burada M eksi 2 demek ki neymiş? M eksi 2 sıfırdan büyük pozitif olması lazım. Buraya kadar hallettik. Devam edelim. L noktası 3. bölgede. 3. bölgedeki bir noktanın işareti incelendiğinde her ikisi de negatifti. Dolayısıyla L noktasında yazacak olursak L eksi 7 virgül T artı 2. Eksi 7 zaten negatif, onunla işimiz yok. T artı 2 değeri de neymiş demek ki arkadaşlar? Sıfırdan küçükmüş. Tamam. M eksi T'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. M eksi T'ye ulaşmamız lazım. Peki bunu düzenleyelim. M eksi 2'yi diğer tarafa attığımızda ne oldu? 2'den büyük oldu. Bu tarafta ise eksi 2'yi diğer tarafa attığımızda negatif olarak geçecek. Yani T küçüktür eksi 2 olacak. Bizim neye ulaşmamız lazımdı? M eksi T'ye, eksi T'ye. O zaman her iki tarafı eksiyle çarparsak eksi T. Ne yaptık? Eksiyle çarpmamızdan dolayı eşitsizlik yön değiştirdi. Yani eksi eksi T büyüktür 2 oldu. Tamam. Bunu da hemen getirip buraya yazacak olursak bak. Eksi T büyüktür 2. Taraf tarafa topladığımızda Eşitsizlikte toplama işlemi taraf tarafa yapılır ve eşitsizlik yön değiştirmez. Dolayısıyla bu tarafta ne oldu? M eksi t büyüktür 2 artı 2 4 olur. Tamam. M eksi t'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye sorulmuş. M eksi t 4'ten büyükse en küçük 5 olur. Bakın tam karşınıza gelebilecek bir yorum sorusu aynı zamanda arkadaşlar. Dikkat ederseniz M'ye ve T'ye değer vermedim. Direkt M eksi T'ye ulaşmaya çalıştık. Onun için de işlem düzenlemesi yaptık. Sonuca ulaşmış olduk. Peki. Gelelim bir başka örneğimize. Arkadaşlar okuyalım. Analitik düzlemde verilenlere göre OA uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Bunların arkadaşlar alt bilgileri zaten belli, bakın çok rahat. Nedir o? Pisagor bağıntısı. Bildiğimiz bir bağıntı. Köklü sayılar. Matematiğe bakan kısım. Konu bilgisi zaten öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Öğrendiklerimizi kullanıyoruz. Hamlemizde verilen bilgileri kullanmak. Yani konu içerisindeyiz şu anda. Bizim dışarıdan şu anda bizi dışarıdan etkileyen bir durum söz konusu değil. Yani asıl mesele hamlelerimizde içeride kalmamız. Peki. OA uzunluğu denilen uzunluk işte bu. Orijinin A noktasına olan uzaklığı. Şimdi şu A 12'ye 5 olduğuna göre hemen bunu eksenlere taşıyalım. A noktasından çizdiğimiz yükseklik uzunluğunun kestiği nokta, noktanın apsisi önce yazılırdı. Demek ki burasının 12 olması lazım. A noktasından Y eksenine çizdiğimiz yükseklik uzunluğunun kestiği nokta, noktanın ordinatı 5. Burası da 5 olması lazım. Dolayısıyla OA uzunluğunu bulacak olursak kök içerisinde 12'nin karesi artı 5'in karesi. İşte arkadaşlar tanıdığımız bir üçgen 5, 12, 13 oldu. İçerisi 169 yani 13'ün karesi. Dolayısıyla karekökten dışarıya da 13 olarak bulunmuş oldu. İşte gayet derecede kolay bir çalışma. Şimdi geldik bir başka örneğimize. Bu örneğe özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Karşımıza gelebilecek yapılardan bir tanesi eski bir sınav yaklaşımıdır aynı zamanda. Analitik düzlemde eksi 3'e 0, 8'e 5 noktalarına eşit uzaklıkta olan, bak hem bu noktaya hem bu noktaya eşit uzaklıkta olacak ve y ekseni üzerinde bulunan noktanın ordinatı kaçtır? Y eksenin üzerinde olacak. Peki basit bir analitik düzlem çizelim bakın. X ekseni üzerindeki bir nokta, bak eksi 3'e 0, eksenin üzerindeki bir noktanın x ekseninde ise ordinatı 0'dır. Negatif tarafta olduğu için bu taraftan gösterdik. Bizden istenilen nokta y eksenin üzerinde olacak. Y eksenin üzerinde de arkadaşlar x'ler sıfırdır. Yani bu nokta 0'a y gibi bir nokta.
X ekseninin üzerinde ordinat sıfırdır. Y ekseninin üzerinde de apsis sıfırdır arkadaşlar. Diğer noktada 8'e 5'miş. Şöyle kabataslak bir gösterim, 8'e 5 olmuş olsun. Yani şu şuradaki mesafeye eşit olmalıymış. Yani neyi kullanacağız arkadaşlar? İki nokta arasındaki uzaklığı kullanacağız. Kullanalım. Önce 0'a y noktası ile eksi 3'e 0 noktalar arasındaki uzaklığı bulalım. Ne yapıyorduk? Absislerin farkı. Bak yazıyorum. 0 eksi eksi 3. Bak burası önemli. 0 eksi eksi 3. Eksi formülden geldi. Eksi koordinattan geldi. Karesi artı y eksi 0'ın karesinin karekökü. İşte 0'a y noktasının eksi 3'e 0'a olan uzaklığını hesap ettik. O da eşittir. 0'a y noktasını şimdi 8'e 5'e olan uzaklığını yazıyorum. Gene karekök içerisinde. Absislerin farkı 0 eksi 8 karesi artı y eksi 5'in karesinin karekökü. Tamam. Artık burada geometri bitti arkadaşlar. Matematiksel çalışmaya geldik. Köklü ifadeler var. Her iki tarafın karesini alarak karekökten kurtardık. Bu ifadeleri açalım. Arkadaşlar burada zaten eksi eksi 3 artı 3 karesi 9. Artı y eksi 0 yani y'nin karesi. Bakın ne kadar sadeleşti. O da eşittir. 8'in karesi geldi 64. Artı y eksi 5'in karesi. Açalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 10y artı ikincinin karesi yani 25. Her iki tarafta y kare olduğuna göre karşılıklı sadeleşti. Eksi 10y ifadesini eşitliğin bu kısmına 9'u da diğer kısmına atacak olursak. Bakın ne kaldı burada? 10y eşittir 64 artı 25, 9'u da diğer tarafa atmamızdan dolayı eksi 9 olarak gelmiş oldu. 64 artı 25'ten 89 geldi arkadaşlar. Eksi bir de 9 geldi, yani 80 kaldı. Yani son hali 10y eşittir 80 ise y eşittir 8 olmuş oldu. İşte y ekseni üzerinde bulunan noktanın ordinatı 8'miş. Özellikleri tanımaya devam ediyoruz. Geldik iki noktanın orta noktasının koordinatlarına. Yani analitik düzlemde verilen iki noktanın orta noktasını bulacağız. Gösterelim. Analitik düzlemde şöyle bir A, x1, y1 noktası ve şöyle bir B, x2, y2 noktası verilsin. Bunun tam orta noktası bir C, x0 virgül y0 ise tam ortasında yer alan bu nokta için çok basit bir çalışma yapacağız. Bakın x0 eşittir. Ortasında yer alan bu nokta X1 artı x2 bölü 2 ile bulunur. X1 artı x2 bölü 2. Yani aritmetik ortalaması ile hesap edilir. Aynı düşünceyle y0 da arkadaşlar gene aritmetik ortalama ile hesap edilir. Yani y1 artı y2 bölü 2'dir. Gayet derecede basit gördüğünüz üzere aritmetik ortalamasını alıyoruz. İşaret neyse formülde aynen yerine yazılır arkadaşlar. Bunu da gözden kaçırmayın. Peki hemen bu bilgi üzerinden örnek sorularımızı çözelim arkadaşlar. Gene aynı alt bilgiye ihtiyacımız var. Aynı hamleye ihtiyacımız var. Verilen bilgileri burada sadece kullanacağız, o kadar. Okuyalım. Analitik düzlemde K ve L noktalarının orta noktası P olduğuna göre. Kaba taslak bir şekil çiziyorum. Bakın kaba taslak. Bu analitik düzleme taşımıyorum bunu. Bir K noktası var. Gösteriyorum K. 3 virgül M. Sonra bir L noktası var. N virgül 2. Tam ortasında yer alan noktada P eksi 1'e 4 noktasıymış. İşte bu. Gayet derecede kolay. M artı N toplamı nedir diye sormuş. Hemen 3 artı N bölü 2 eksi 1'e eşitleyelim. 3 artı N bölü 2 eşittir eksi 1. Hemen buradan n'i bulalım. 2 ile eksi 1 çarpım durumunda eksi 2 oldu. Yani n eşittir veya n artı 3 diyelim arkadaşlar. N artı 3 eşittir eksi 2. Demek ki n buradan artı 3 diğer tarafa negatif olarak geçti. N'i eksi 5 olarak yakalamış olduk. Aynı düşünceyle ordinatlar toplamının yarısı da 4'ü vermeli. Yani m artı 2 bölü 2 eşittir 4 olmasını sağlayan m değeri. 2 ile 4 çarpım durumunda 8. M artı 2 eşittir 8 olduğuna göre 2 eşitliğin diğer kısmını attık. M eşittir 6 olur. Bize m artı n toplamı nedir diye sorulmuştu. M 6, n de eksi 5. Dolayısıyla m artı n eşittir 6 eksi 5'ten de 1 birim olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Bakın gayet derecede kolay. Geldik bir diğer örneğimize. Analitik düzlemde A ve B noktaları verilsin. Peki. AB doğru parçasının orta noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığı kaç birimdir? Burada bir kademe daha var arkadaşlar. Bir basamak daha var. Öncelikle AB doğru parçasının orta noktasını bulalım. AB şu. A eksi 2'ye 4, B 6'ya 0, orta noktası da C noktası olsun. Bakın bunu hemen hesap etmek mümkün. Eksi 2 artı 6. Yani buna x virgül y diyecek olursak x eşittir 6 artı eksi 2 bölü 2. Yani 6 eksi 2 4. 4 bölü 2 2 olur.
Sonra y eşittir. Ordinatların toplamlarının yarısı, yani 4 artı 0 bölü 2. O da ne olur arkadaşlar? 2 olur. Ha, tamam. Bunu bulduk. Başlangıç noktasına olan uzaklığı. Başlangıç noktasına olan uzaklığı neydi arkadaşlar? Burada OC uzunluğundan bahsediyor. O da eşittir kök içerisinde 2'nin karesi artı 2'nin karesinin karekökü. Çünkü C noktası 2,2 oldu ya. Orijinde zaten neydi? 0'a 0 noktasıydı. Bunların arasındaki uzaklık da bu şekilde hesap ediliyordu. Dolayısıyla 4 artı 4 8 oldu. Kök 8 de arkadaşlar, özür dilerim. 4 artı 4 8, evet. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? 2 kök 2 olarak bulunmuş oldu. Evet, böylece bu sorunun da cevabını yakalamış olduk.